Evet, Toroslar aslında tektonikle oluşmuş sıra dağlar. Şimdi baktığınızda tektonik dediğimiz milyonlarca yıl önce buralar suyun altında ve Afrika kıtasının Avrupa'ya bindirmesiyle birlikte suyun altında yüzeye lav çıkıyor ve lav homojen olmayacak şekilde akıyor. Tabii o nedenle dolayı bir kıta diğerinden daha ağır basmaya başlıyor ve yüzeyin altına geçiyor. İterekten Toroslar oluşuyor. Bakın o suyun altındaki lav katmanları karşıdaki o çizgi çizgi gördüğünüz aslında katmanlar çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor ve görebiliyoruz. Bunların hepsi milyonlarca yıl önce oluşmuş katmanlar.
Şu anda Ormana'nın kaç rakımındayız?
Burası Ormana hudutlarındayız. Ormana hudutları dahilinde şu anda 1300 metredeyiz. 1300 metrede işte sedir ağaçları, andız, bakın şuradaki andız pekmezi dediğimiz pekmez yapımında kullanılan çekirdek.
Evet. Evet. Andız pekmezi bu şeylerden oluyor tabii.
Evet, andız pekmezi mesela şuradaki gördüğünüz.